Şekildeki çark yirmi beş eş bölüme ayrılmış. A ve B ibreleri var. A ve B ibrelerinin gösterdiği sayıların çarpımlarını not edeceğiz. E, bu çarpımın sonucu reel sayı olduğu zaman da duracağız. Buna göre en az kaç döndürme sonucunda döndürme işlemi kesinlikle bitmiş olur. Burada kesinlikle derken yani bütün sanal sayıların gelme ihtimalini düşünmemiz lazım önce. O yüzden kaç tane sanal sayı var bunu bulursak bunun bir fazlası hamle reel sayıyı bize kesinlikle verecek. Önce A i'yi yani i üzeri biri gösterirken B bunun yedi fazlasını gösterecek. İ üzeri yedi çarptığımız zaman bunları i üzeri sekiz, bu da dörde tam bölünüyor. Yani sonuç bir oluyor. Bu bir reel sayıdır. İ üzeri ikiyi gösterirken sekiz fazla, altı fazlası i üzeri sekiz, i üzeri on yapacak. Bu da eksi bir olur. Yani reeldir. üçü gösterdiği zaman i üzeri altı fazlası dokuz, i üzeri on iki olacak. Buradan sonuç on iki dörde tam bölündüğü için bir, yani reel. Bu şekilde devam ederek arkadaşlar on dokuzuncu hamleye gelirsek altı fazlası yirmi beş olacak çünkü. Yani tam şuradaki B'nin yirmi beşi gösterdiği duruma bakıyoruz. Üstleri topladığımız zaman i üzeri otuz beş, kırk dört yapacak. Bu da dörde tam bölündüğü zaman bir, yani reel. Buradaki on dokuz tane reel. Şimdi buradan sonra bakın ne olacak. İ üzeri yirmiye geldiğimiz zaman yirmiden altı mesafe ileriye gittiğimiz zaman i üzeri yirmi beş, i üzeri bir gelecek. Bunları çarptığımız zaman i üzeri yirmi bir, dörde böldüğümüz zaman i üzeri bir. Yani bu bir karmaşık sayı, kompleks sayı. Sonra yirmi bir geldiği zaman bu i üzeri ikiye denk gelecek. Çarptığımız zaman i üzeri yirmi üç, dörde böldüğümüz zaman i üzeri üç, o da eksi yapar. Böyle kompleks sayı. Böyle devam edip i üzeri yirmi beş, bu i üzeri altı, çarptığımız zaman i üzeri otuz bir. Şöyle devam ettiğimiz zaman dörde böldüğümüz zaman otuz biri yirmi sekiz, üç kalacak. Yani eksi i olacak. Bu da bir kompleks sayı. Burada bir, iki böyle altıya kadar saydığımız zaman altı tane çarpımı sonucu karmaşık sayı çıkan eşleme oluyor. Ve on dokuz tane de sonucu reel çıkan eşleme oluyor. Biz burada kesinlikle e, reel sayı, yani durması için kesinlikle reel sayı gelmesini arıyorsak altı ihtimalde gelebilir. altısı da karmaşık sayı olur ama yedincisi kesinlikle e, reel sayı olur. Yani en az e, yedi kere bu döndürme işlemini yapmamız gerekiyor.